Urfa'nın yerel basınındaki her gün rutin haberi. Bugün yirmi iki Nisan ve yirmi iki Nisan'da Şanlıurfa'da planlı elektrik kesintileri yapılacak. Yani bu Urfa'nın artık kaderi olmamalı. Urfa ya da DEDAŞ'tan kaynaklı gündemler her gün mecliste milletvekili tarafından dile getiriliyor.
Ya iptal et hepsini. Nerede yok ya?
Genel müdürümüz de burada ve konuşmalarında, sunumunda sürekli ikide bir hamdolsun dedi. Maalesef ben bu konuda bir şey diyemeyeceğim ama Urfa halkının bir sözcüsü olarak Urfa halkı yaşanan bu elektrik kesintilerinden dolayı her gün sizlere, ilgililere, yetkililere beddua ediyor. İkinci olarak Urfa bir tarım kentidir. iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yıllarına ait çiftçi kayıt sistemi. iki bin yirmi beş yılında iki bin yüz altmış bir çiftçi tarlasını, köyünü terk etmiş. Bunun birinci sebebi DEDAŞ'tan kaynaklı elektrik kesintileridir. Tarım Bakanımız sunumlarda her zaman dile getiriyor. Ekilmedik bir karış toprak bırakmayalım diyor. Ve DEDAŞ da bu sene utanmadan kendi sayfasında paylaşarak elektrik borcu olan çiftçilere elektrik vermeyeceğiz diyor. Bu sadece çiftçiye zarar değil, ülkenin üretimine zarardır. Bir başka konu, çiftçilerden bahsetmişken köyde bir iki kişinin elektrik borcu var ve DEDAŞ arkasına jandarmayı alarak köyde elektrik veren panoyu alıp bütün köyü elektriksiz bıraktı. Urfa sanayi sitesinde her gün saatlerce elektrik kesintisi yaşanıyor. Evet, ilçelerde, şehir merkezlerinde ya da konutlarda elektrik kesintisi olabilir. Ama büyük şehir olan bir ilde elektrik kesintisi yaşanıyorsa bu kabul edilebilir bir durum değildir. Konuyla ilgili bakanlığa soru önergesi vermişiz. Hala üzerinden aylar geçmesine rağmen bir cevap gelmemiş. Şu fotoğrafı ben ilgililere göstermek istiyorum. Sur, Urfa ve bütün ilçelerde elektrik panoları bu şekilde açık bulunuyor. Ve bu panoların önünde çocuklar oyun oynuyor. Geçen yıl İzmir'de herkes şahit oldu. İki genç insan elektrik çarpmasından kaynaklı hayatını kaybetti. Kimse sorumlu kaldı mı? İlgili elektrik şirketi suçu belediyeye attı. Belediye buna dair bir açıklama yaptı. Ortada olan hayatını kaybeden iki gence oldu. Açık tehlike arz eden, ölümlere sebep olan elektrik panoları ile ilgili bakanlığa soru önergesi verdim. Verdiği cevap aynen okuyorum. Mevzuat gereğince şirketin sahada açık pano bırakması mümkün değil. Eğer açık pano ile ilgili bir şikayet alınırsa ivedilikle sorun gideriliyor. Ama bu sadece yazılı olarak sözde kalıyor. Urfa merkez ve bütün ilçelerde binlerce elektrik panosu bu şekilde açık ve ölümlere davetiye açıyor. Bu sorunların bir an önce giderilmesini hem bakanlıktan hem ilgili müdürden istiyorum. Teşekkür ediyorum.